FETÖ P D Y'ye yönelik operasyonla FETÖ'nün sosyal medya hesaplarının yöneticilerinden olduğu gerekçesiyle gözaltına alınan Hüseyin Yılmaz tutuklandı. Detayları öğreneceğiz. Sabah Gazetesi editörü Kenan Kıran telefon attığımızda. Kenan Kıran, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Cansın Hanım.
Şimdi e, şahıs tutuklandı Hüseyin Yılmaz. Nedir detaylar ki sosyal medyada da birçok hesabın yöneticisi zannediyorum.
Tabii. Şimdi Hüseyin Yılmaz e, ByLock kullanıcısı. iki bin on dört iki bin on altı yıllarında Bingöl'de örgütün emniyet yapılanmasına mahrem imam olarak görev yapmış. Bugün Gaziantep Emniyet Müdürlüğü'ndeki ifadesinde e, kaç saat oldu son adlı hesap e, FETÖ'nün kontrolünde, güdümünde faaliyet yürüttü diyor.
Hı hı.
E, ve isim isim hangi örgüt kendisine talimat verdiğini, hangi kişilerin hesabı yönettiğini tek tek açıkladı. Yani FETÖ'nün mahrem yapısının e, sosyal medya üzerinden devlete, hükümete ve kurumlara yönelik operasyonları bu hesap üzerinden yürütülüyordu. Tek tek bu hesapları e, Hüseyin Yılmaz açıkladı ve e, en önemlisi de Cansın Hanım e, etkin pişmanlıktan faydalanmak istiyorum dedi ve kimlerden reklam aldıklarını, hangi siyasi partilerle, hangi büyükşehir belediyesiyle bağlantılı olduklarını, reklam trafiğini tek tek açıkladı ve e, şu an soruşturma büyüyor.
Hı hı.
Sosyal medyada yalan terörünün e, bir bakıma en önemli isimlerinden biriydi Hüseyin Yılmaz. Bu hesabı üç kişi tarafından kullandıklarını açıkladı. E, bir isim Almanya'da firarda olan Zafer Kod adlı Abdullah Kurtaş, diğer isim kod isim olarak vermiş.
Hı hı.
Soruşturma büyüyor. E, bu operasyon FETÖ'nün sosyal medya üzerinden ülkemizi, devletimizi alan e, algı operasyonlarını yıkmak için yapılmış çok önemli bir operasyon.
Peki.
Ciddi anlamda e, zaaf gösterdiler.
Çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için Kenan Kıran.
Ben teşekkür ederim.
Devam edecektir gelecek bilgiler. Yine Kenan Kıran'dan alıyor olacağız önümüzdeki günlerde. Devam edelim efendim.